Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için karpuz pasta yaptım. Çok farklı bir yöntemle pişirdim ben bunu ve tadı da görüntüsü de gerçekten çok güzeldi. Hemen tarife başlıyorum. Önce ıspanakları blenderdan geçireceğim. Yaklaşık 10-12 yaprak kullansanız yeterli bence. Üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar süt döktüm. Bunu güzelce blenderdan geçiriyorum. Ardından kalan sütümü tümünü döküyorum ve püre haline getiriyorum. Şimdi hemen kekinin yapımına geçiyoruz. 2 adet yumurta ve 1 çay bardağı toz şekeri mikserle güzelce çırpıyoruz. Güzelce çırptıktan sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ve önceden hazırlamış olduğum püreyi ekleyip güzelce karıştırıyorum. Son olarak üzerine 1,5 çay bardağı un ve 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ekleyip güzelce karıştırıyorum. Şimdi kekimi boşaltacağım. Bu şekilde bir borcam kullanmak istedim. Şekli farklı oluyor aslında. Bunun kullanma sebebim buydu. Yani klasik yuvarlak borcamlar değildi. Bu borcamı tercih etmek istedim. Gerçekten de çok güzel oldu. Şimdi bunu fırın tepsimin içine koyuyorum ve fırın tepsime yaklaşık 3-4 su bardağı su ekleyip fırına veriyorum. Önceden ısıtılmış 180-200 derecelik fırında 20-25 dakika kadar pişmesi yeterlidir. Şimdi hemen muhallebisine geçiyoruz. 2 su bardağı süt, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı nişasta ve 1 yemek kaşığı unu ekliyorum. Az biraz da zerdeçal kullandım. Hafif sarımsı bir renk olsun diye. Çok beyaz bir muhallebi sevmiyorum aslında. Bu şekilde muhallebim göz göz olduktan sonra altını kapatıyorum ve bir paket vanilya ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kekim pişti. Dilerseniz kürdan ile bu şekilde de test edebilirsiniz. Şimdi bıçak yardımıyla bu şekilde kekimi kesiyorum ve kaşık yardımıyla üsttekileri hafif hafif alıyorum. Ama kesinlikle bu ıspanaklı kekinizi atmayın. Ben bunu böyle soğutuyorum ve blenderdan geçirdikten sonra toz halinde oluyor. Tatlıların üzerine çok güzel oluyor. Tavsiyem olsun bu da. Şimdi muhallebimi döküyorum. Zaten muhallebim de tam kıvamında ve yeteri kadardı. Son olarak üstündeki jele geçiyorum. Ben hazır jel kullanmak istedim bu şekilde. Tabi hazır jellerde daha fazla su kullanıyor ama ben bir su bardağı tek su kullandım. Bir su bardağı kaynamış su azar azar ekleyip güzelce karıştırıyorum.
Hatta bir su bardağı kadar değil, 2 parmak kadar da kalıyor. Daha koyu bir kıvam olsun diye bunu yaptım. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Kekim de o arada soğuduğu için jelim soğuduktan sonra üzerine direkt yapışacaktır zaten. Şu an biraz akışkan gözüküyor ama 1-2 saat kadar dinlendirmeniz yeterlidir. Buzdolabına kaldıracağım ve 1-2 saat kadar bekleteceğim. Üzerine jeli döktüğünüzde tam köşeye kadar getirmeyin. Azıcık kenarlarda muhallebi kalsın. Karpuz pastam dinlendi. Şimdi dilimliyorum. Ardından damla çikolatayla şekil veriyorum. Bunlar da karpuzumuzun çekirdekleri. Ve artık karpuz pastam servis edilmeye hazır. Gerçekten görüntüsü de kıvamı da çok güzeldi. Şimdi size içini de göstereceğim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başka tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.